Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size başvuru yaptığınız halka arzı nasıl iptal edebilirsiniz onu anlatmaya çalışacağım. Bunu Ziraat Yatırım üzerinden anlatacağım. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bunun için yapmanız gereken Ziraat Yatırım'a giriş yapmak. Buradan üst tarafta bulunan halka arz bölümüne geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi talep giriş, altına da halka arz işlem listesi var. Bu işlem listesine tıklıyoruz. Tıkladığımız zaman eğer o gün herhangi bir başvurumuz varsa burada karşınızda gözükür. Eğer o gün yoksa buradan tarihi değiştiriyorsunuz. Benim mesela bu hafta yaptığım halka arz başvurularına bakalım. Bir tanesi Mopas, diğeri de dün şu ikinci olan. Arkadaşlar bunların sağ tarafında gördüğünüz gibi işaretler var. Bunlar da çöp kutusuna bastığınız zaman bu halka arz talebinizi iptal etmiş oluyorsunuz. Ama bunların gerçekleşmemesi, bitmemesi gerekiyor. Bilginiz olsun. Eğer biten bir halka arz varsa doğal olarak onu iptal edemezsiniz artık. İkinci olarak bunları iptal etmekte şöyle bir şey. Eğer başvurunuzu yükseltmek istiyorsanız, mesela diyelim ki 2000 liralık başvuru yaptınız ama 3000 liralık yapmak istiyorsunuz. 1000 lira daha başvurursanız olmuyor arkadaşlar. O yüzden yaptığınız başvuruyu silip sonra tekrar baştan onu 3000 lira yapmanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Yani bir hisse senedine iki kere halka arz başvurusu yapamıyorsunuz. Onu da bilgisini vermiş olayım. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Yine takıldığınız bir şey olursa yorumlar bölümünden sorabilirsiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.